Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber ilk Karakin videomda sizlere bir bug göstereceğim. Bu bug çok efsane arkadaşlar. Bu bug'ı denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi böyle bir kubbeler var sevgili dostlar. Bu kubbelerin yanına gidiyorsunuz, yani içine giriyorsunuz. Ve burada yani yapışkan bombayla şu görmüş olduğunuz gibi dikdörtgeni bombalıyorsunuz. Ama sevgili dostlar, kubbenin önünde bayrak olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi benimkinde var bayrak. Evet sevgili dostlar, inelim şöyle aşağı. Buranın silahı genellikle M249 olur sevgili dostlar. Çünkü yani başka bir silah çıkmaz, M4 gibi falan. Yani M2 görevi olanlar kesinlikle buraya gelmesi lazım. Evet sevgili dostlar, yani görmüş olduğunuz gibi bir mağaradayız. 50 tane mermim var ama normalde burası çok fazla şey. Yani çok fazla lot çıkıyor ve yanınızda yapışkan bomba bulundurmanızı tercih ederim. Çünkü benim de burada yaptığım gibi yani merminizin yarısı gidebilir. Hatta göstereyim sevgili dostlar. Kırılmaz yani, çok zor. Ya en az şöyle bir 200 mermi falan harcarsanız kırılır. Onu söyleyeyim. Bu arada sonradan seslendirme yaptığım için videoyu ses gitmiyor abi. Evet, orada saklanıyor. Neyse sevgili dostlar. Zaten haksızlık yapıldığını herkes biliyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.